Dünden razı zaten.
Ben vallahi cimri değilim oğlum.
Dünden razı.
Vallahi cimri değilim ya.
Baba demek ben de böyle yapacaktın değil mi? <laughs>
Yakup'a yapsak yanlış değil mi?
Dayı Yakup'a yapsam Türkiye'yi terk eder bu adam. Yemin ederim.
Kanka Hande'yi alayım mı?
Ne? Ya ya dur, erkek erkeğiz oğlum ya, bir dur.
Tamam oğlum kelle paça şey <laughs> işte izleyek amına koyayım, ne yapacaksın?
Aha anne de geldi.
Nasıl yani? Ben ekranda yemek yemem bu arada, utanırım.
Tamam.
Lan manyak manyak konuşma oğlum ya. Of of ilaca bak ilaca.
Şifa şifa götür götür götür.
Abi çok sağ ol. Sağ ol abi.
Bedava yemek baldan tatlı derler. Doğru götür.
Emre limonu sıksana.
Emre sarımsaklı mı yiyorsun Emre?
Pul biber limon.
Abi sarımsak attın değil mi?
Heh.
En boluna.
<laughs> Doğru. Sen atacaksın sen sarımsağı adam atmaz.
Adamsın abi. Oo. Hande diye bir arkadaş gelecek de çorbadan sonra abi. Ona göre.
Oo.
Hayda.
Bir de o eksikti.
Hayaller.
Sağ ol abi. Abi nasıl yiyeceğim?
Hande bugün gitme ha, sarımsak yedi.
Can ben de ben hayatım
Bugün sakın gitme.
Asla zehirlenirim Can, manyak mısın sen?
boyunca dayı
Manyak mısın?
Gaz
benim
Leş gibi sarımsak kokuyor şu an.
bombası uğraşamam.
Bak doğru vallahi.
bak dayı benim için bu saatte geldiğine pişman mısın?
Kim olsun?
Yo hiç pişman değilim.
Ah.
Ustama söyle soğan kırsın soğan ortaya.
Kardeşim adamı bak zorlama zorlama. Zorla söylüyor adam. Zorlattın tabii.
Soğan kırsın soğan soğan.
Ya utanırım ya, utanırım ya.
Oğlum soğan yiyeceğim ne var manyak mısın ya Emre?
Diyeceksen söyleyeyim mi?
Yok yok.
Büyük canım teşekkür ederim sağ olun.
Ekmek yok mu ekmek?
Yani
Lan gay gibi yiyorsun lan nasıl yiyiş lan öyle?
bu yemeği bilmiyor ki ya. Buna yemek vermeyeceksin.
Ekmeği banacaksın oğlum ya somun ekmeği.
Emre'ye kuru ekmek ver abi.
Çok sıcak abi.
Kuru ekmek. Soğan ver. Yemek ver.
Olur abi.
Vallahi billahi ya. Kanka ben de yemek yiyeceğim.
Dayı günah günah.
Ben çıkıyorum ya dayı. Var mısınız?
Aç, ol, aç olan var, aç olmayan var. Can bir yere gitmiyorsun. Bitene kadar gitmiyorsun.
Görüşürüz.
<laughs> Gideceğim mecbur işim gücüm var.
Ah.
<laughs> Vallahi gideceğim.
Bana ne yaptığını çok iyi biliyorsun. Evden çıktım, sıcacık evden çıktım.
Dayıcım ben yemek yiyeceğim. Benim işim gücüm var. Manyak mısın sen? Tribe girme.
Tamam ben de kapatır giderim. Do-
Tamam kapat dayı. Adama hesabını öde ama ha, tamam mı?
Allah.
Öyle kaçış yok ha bedava.
Diyor ki bir de cüzdanımı almadım.
He
Dekont atarım.
Evet.
cüzdanını almamış bilerek anne.
Bedavaya konuyor ya. Var mı öyle dünya ya?
Yemin ederim unuttum lan. Vallahi.
Taksiye konuyor, oraya konuyor. Oo, bedavadan yaşıyor.
Buraya konu.
Bedavadan yaşıyor işte.
Tamam dekontu atarım oğlum, ayıp ediyorsun.
Yakup sana da ısmarlayalım.
Abi o var ya.
Oo şimdi gelir ha o.
Allah razı olsun abi. Ben
Şimdi gelir.
Yemin ediyorum şimdi gelir ha.
Şimdi gelir o.
yo. Ben evimi bırakamam abi. Sıcak evimi odamı nasıl bırakayım? Bırakamam.
Abi
Bu tok dayı aç olsaydı gelirdi amına koyayım.
He, tokum tabii.
dayı çok sıcak ya bu arada.
Ay Emre canım çekti ya. Ne kadar güzel yiyorsun.
Hande gel. Gel evlatım.
Ay yok canım benim. Afiyet olsun.
Anne zaten bir, bir deri bir kemik.
Sana ben paket yaptır eve de getiririm Hande seninle beraber.
Nasıl yiyeyim?
Gel.
Dayı çok...
Hande istiyor musun kelle paça? Ona göre paket yapacağız bak.
Hande'ye bir işkembe çorbası yap. İşkembe. O sever işkembeyi.
İstiyor musun Hande?
Bir kelle paça olursa iyi olur. Yaptırsın Emre.
Oo.
Hayda Emre iki oldum ya.
Aha. Adamda cüzdan yok cüzdan.
Geleceğim mi Hande? Geleceğim mi?
Nasıl yapsın? Adamda cüzdan yok, çorba istiyor ya.
Hande gelir misin? Hande gelir misin paket yapsam eve bu saatte?
Kendime saygım var, gelemem.
<laughs>
Hayır oğlum sen paket yapıp evine götüreceksin kadının ya.
Var ya.
Ya ayı ya bu mağarasından çıkmamış ya.
Şimdi ben var ya.
Hala bana gelir.
Sen götüreceksin sen kapıda bırakacaksın ya.
Ha? Cancım söyle.
Kuryelik yapacaksın kardeşim, yatırım bunlar hep.
Hmm. Eve girmeyecek mi şimdi?
Eve girmesi lazım.
Ha, kapıdan girdim.
Girmesi lazım.
Oo, dışarıdan kapı mandalı.
Evet öyle. <laughs>
Emre ama çıkarsız bir
He.
Plakayı ortaya koyarım.
şey yapmaz yani onu yapıyorsa.
Olur mu ya?
Ben işkembe çorbasıyla Hande'nin kapısına git, seni içeri alır.
Kapıdan verip çıkartacak. O ne?
Emre bir
Olur mu?
Alır tabii dayı, nasıl olmaz?
kelle paça veriyorsa bir kelle almak ister ya.
E tabi. Kelleyi uçuracak.
Bir kelle ister yani dayı, bir kelle ister.
Abi size bir şey diyeceğim. Bak arkadaş neyi fark etmiş. Bak arkadaş neyi fark etmiş. Duymadığını söyle dayı, ayıp olmaz.
Can, plakayı ortaya koyarım kanka. Emre şimdi işkembe çorbasıyla gitsin Hande'nin kapısına. Hande Emre'yi içeri alır.
Ya taksici abi sen zaten biraz önce diyorsun ki e, sarımsaklı ye, ye, yiyebilirsin Hande de yok falan diyorsun yani.
Hayda.
İnsanlar da bunun gibi işte. Bizi izleyen insanlar da bunun gibi.
Hande bir şey diyeceğim. Sen tek mi yaşıyorsun?
Hayır ailemle yaşıyorum. Anneannemle dedemin elini öpmesi gerekiyor ilk önce Emre'nin.
Emre giremezsin içeri kardeş.
Hande onlar zaten yaşlı yaşlı bir şey olmaz. Uyurlar onlar.
Ha yaşlı mı?
Olmaz.
Arkadan sokar o zaman bir şey olmaz.
<laughs>
Duymazlar dayı.
Hayır anneannem var dedem var. İlk önce onların elini öpmesi gerekiyor.
Camdan
Onlar zaten yaşlı Hande. Ne olacak?
Ya Yakup delirtme beni Yakup.
Allah'ın belası. Beleş yemek yiyorsun hala konuşuyorsun ya.
Ben mi babacığım?
Allah'ın belası seni ya.
Ben Emre miyim?
Geçen yine dayak yemişsin.
Baksana Emre orada. Beleş yiyen orada orada bak. Gördün.
O da yiyor sen de yiyorsun.
Ulan bari Yakup T V buna denk gelmeseydi.
Utanıyorum sizden ben.
Yakup T V denk gelmeseydi böyle bir yayına.
Bak. Görüyor musun?
Kanka kelle paça nasıl, güzel mi Emre?
Ya ya çok sıcak ama çok güzel.
Emre löpür löpür götürüyor ha. Biz konuşuyoruz burada Emre löpür löpür götürüyor.
Vallahi. Ya hemen bitmez zaten
Kanka
Ee,
bu.
ben çok acıktım, kapatıyorum ya birader. Var mı isteğiniz?
Adam oğlum gurbette özlüyorlar.
Afiyet olsun.
görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak.
Tamam baba hadi Allah'a emanetsiniz, hadi görüşürüz.
Allah'a emanet.
Can
Öpüyorum.
Allah'a emanet.
görüşürüz.
Görüşürüz.
Can Allah'a emanet.
Hadi.
Görüşürüz.